Trakya'dan, Trakya'nın incisi Tekirdağ'dan, Tekirdağ'ımızın merkez ilçesi Süleymanpaşa'mıza bağlı ve yetkililerden ilgi bekleyen Kumbağ mahallemizden herkese merhaba. Bugün dokuz Aralık iki bin yirmi beş günlerden Salı. Yapay zekanın benim bir köşe yazımı nasıl videoya dönüştürdüğünü sizlerle paylaşmaya karar verdim. Hazırsanız buyurun başlayalım. Evet, yapay zeka hayatımıza girdi. Ondan kaçabilmemiz mümkün değil. İşimiz gereği ki bizim işimiz biliyorsunuz memuriyetten sonra gazetecilik, gazetecilikte de köşe yazıları, yorum analiz ve bunun yanında canlı yayınlar, canlı yayınlarda programlara katılmak ve konuk almak uzak bağlantılarla ya da stüdyo mantığıyla izleyicinin daha çok şeye, e, vakıf olmasını sağlamak, daha çok şeyi fark etmesine çalışmak. Ana temamız kamu yararı ve aslında dünyada ne olduğunu, Türkiye'de ne olduğunu, görünenden öte görünmeyen noktalarda neler olduğunu anlatmaya çalışmak. Ama her zaman canlı yayın yapmaya ya da video çekmeye vakit olmuyor ki bu apayrı bir yetenek. Bununla birlikte ne yapabilirim diye düşündüğümde ortaya çıkan sonuçları sizinle paylaşmaya karar verdim. Google'ın yapay zeka ürünlerinden bir ürün var. Google L M. Browser'ımıza Google L M yazalım. Gözlüğümüzü de takalım ki yanlış yere girmeyelim. Evet, geldi. Açıyoruz. Gördüğünüz gibi önümüze çıkan böyle sahne var ve aşağıda fareyle görüyorsanız Tekirdağ'da iflas ve siyaset. Bunu, e, az önce yaptığım, e, ortaya çıkan video çalışması. Bunu nasıl yaptığımızı belki merak edeceksiniz. Öncelikle bir not defteri oluşturuyorsunuz. Bu not defterine bir kaynak ekleyeceğiz. Yazalım. Selahattin Uzun Google'a. Gördüğünüz gibi ilk sırada Selahattin Uzun geldi. Bu benim internet sitem, köşe yazılarım, videolarım, eskiden olduğu gibi şiirlerim, hepsi var. Ki veciz sözlerimiz de var. İsteyen buradan bakabilir. Buradan bir yazıyı seçelim. Mesela yakın zamanda bir okulla ilgili içimizden gelen duygularla yazıya döktüğümüz bir köşe yazımız var. Eğitim okul öncesiyle başlar. Bunu bulup inceleyebilirsiniz, yazıyı okuyabilirsiniz. Şimdi bunu birlikte videoya dönüştürmeye çalışalım. Evet, NotebookLM'ye geldik. Bunu yapıştırdık. Üzerinde çalışıyor, arayacak. Sol tarafta görüyorsunuz. Bu arama neticesinde ortaya çıkan sonuçlardan bana hangisini istediğimi seçtirecek. Ve ben buradan bakıyorum. En üstteki benim. Diğerleri işaretini kaldırdım. Sadece benim olanı içeri aktar dedim. Şu anda içeri aktarıyor.
Gördüğünüz gibi birinci bölümde bunun, e, detaylı incelersiniz siz ama özetini çıkardı. Kaynak metinin ne olduğunu, kimden geldiğini ve altında fareyle göstermeye çalışıyorum. Videolu özet, sesli özet, zihin haritası. Sesli özet dediği podcastlerde kullanabileceğiniz bir bölüm. Çok çok da güzel oluyor. Ki ben de podcastlere böyle dönüştüreceğim özellikle YouTube videolarını. Bu da tabii bir YouTube videosu da olabilirdi. Yazı olması da gerekmiyor. Yanına da zihin haritası. Burada da bunu, e, bir slide sunumu gibi haritalandırıyor, dallara ayırıyor. Hangi durumda ne denmiş, kaç değişik alternatif getirmiş vesaire gibi. Ben de detaylı inceleyeceğim, keşfetmeye çalışacağım. Ama biz burada neyi seçeceğiz? Videolu özeti seçeceğiz. Şimdi videolu özeti seçtiğimizde yan tarafta videolu özet oluşturuluyor dedi. Şimdi bu oluşturulan burada kalsın. Biz nereye dönelim? Asıl yere dönelim. Ana sayfaya giderek sanıyorum bulabileceğiz. Evet. Okul öncesi eğitimi şu an oluşturuyor. Biz Tekirdağ'da iflas ve siyaset bürokrasisi olanı daha önce yaptık. Ortaya bir video çıktı. Üstteki vatandaşlık puanı ile ilgili, alttaki Tekirdağ'ın çöküş döngüsü ismiyle yapay zekanın Google'ın ortaya benim köşe yazımdan çıkardığı video. Şimdi bu videoyu ben yayına vereceğim ama önce şuradan o videonun bu video olduğunu bir görelim.
Şimdi size Tekirdağ'dan bir hikaye anlatacağız ama bu aslında sadece Tekirdağ'ın hikayesi değil. Bu, dürüstlüğün bir sistem tarafından nasıl cezalandırılabileceğini ve o sistemin zamanla kendi kendini nasıl yok ettiğini gösteren bir öykü.
Evet, gördüğünüz gibi bunu yapay zeka yaptı. Şimdi o videoyu hazırsanız birlikte izleyelim. Videodan sonra yazıda anlatmaya çalıştığımız şeyi, hatta belki yazıyı birlikte okuyalım. Okuduğumuz yazıyla videonun nerelerde örtüştüğünü, nerelerde Google'ın neleri öne çıkardığını, benim yazı içerisinde kastettiğim ya da kastetmediğim yerleri ne kadar doğru ne kadar yanlış yaptığını birlikte kısa bir, e, tartışalım, fikir alışverişi yapalım. Siz de bundan yararlanacağınızı, işe yarayacağını düşünürseniz, siz de hayatı kolaylaştırmak için bu ve benzeri şeyleri benim yaptığım gibi yapmaya gayret edersiniz. Ben elli yaşından sonra bunları yapabiliyorsam eminim gençler, sizler ve daha yetenekliler çok daha iyisini yapabilirsiniz.
Şimdi size Tekirdağ'dan bir hikaye anlatacağız ama bu aslında sadece Tekirdağ'ın hikayesi değil. Bu, dürüstlüğün bir sistem tarafından nasıl cezalandırılabileceğini ve o sistemin zamanla kendi kendini nasıl yok ettiğini gösteren bir öykü. Gelin bu çöküş döngüsünün arkasındaki gerçeklere birlikte bakalım. İşte bu sözler hikayemizin tam merkezindeki Selahattin Uzun'a ait. Sadece birkaç kelimeyle dürüst kalmanın bedelini ve bir devlet memurunun kendi devletine nasıl yabancılaştırılabileceğinin o acısını hissedebiliyoruz, değil mi?
Peki bu hissin arkasında ne yatıyor? Bu rakamlar var ya, ilk bakışta basit görünebilir ama anlattığı hikaye gerçekten çok ağır. Düşünün, Selahattin Uzun tam otuz dört yıllık kamu hizmeti kariyerinin üçte ikisinden fazlasını, yani yirmi üç koca yılı sırf işini kanuna göre yaptığı için sürgünde geçirmiş. Bu bir ödül falan değil, resmen bir ceza. Peki işlediği suç neydi biliyor musunuz? Aslında çok basit. Kanun ne diyorsa ona sadık kalmak ve kamunun yararını düşünmek. Ama işte bu basit ve doğru eylem onu karşısında devasa bir sistemin çarklarını bulan bir düşman haline getirmiş. Peki Selahattin Uzun'u dışlayan bu sistem tam olarak nasıl bir şey? Şimdi bu yozlaşma makinesinin içine biraz daha yakından bakalım, adeta bir anatomisini çıkaralım. Bakın bu döngü ne kadar basit, ne kadar masum görünen bir adımla başlıyor. Diyelim ki bir siyasetçinin kayıt dışı bir masrafı oldu. Sonra ne oluyor? Bir kamu yöneticisi yerel bir şirkete bu faturayı rica ediyor. İşte bu küçük iyiliğin karşılığı ise devasa. O şirket artık devlet ihalelerinde dokunulmaz oluyor. Siyasi güç paraya, para da daha fazla güce dönüşüyor. Bu basit takas, adil rekabet diye bir şeyi tamamen ortadan kaldırıyor. Ve bunlar sadece birer teori değil, sakın yanlış anlaşılmasın. Selahattin Uzun'un bizzat tanık olduğu somut olaylar var. Bir bakanın masraflarının özel bir firmaya ödetilmesi, bir bürokratın milletvekilliği kampanyasının Tekirdağ'dan fonlanması. Bu örnekler sistemin en ince kılcal damarlara kadar nasıl işlediğinin canlı kanıtları aslında. Yazarın da dediği gibi maalesef Türkiye'mizde sistem böyle çalışıyor. Bu tek bir bozuk parçanın değil, birbiriyle tıkır tıkır çalışan ve kendi kendini besleyen bir makinanın hikayesi. Yani bu durum sadece Tekirdağ'a özgü değil, çok daha geniş bir yapının küçük bir yansıması. Ama biliyoruz ki hiçbir güç sonsuza dek sürmez. Peki bu yapay sistemin arkasındaki o siyasi destek bir anda çekilince ne olur? İşte hikayenin dönüm noktası da tam olarak burası. İşte o meşhur milyon dolarlık soru. Size soruyorum. Temelleri liyakate değil de sadece siyasi bir isme dayanan o devasa binalara ne olur sizce? İşte o kaçınılmaz sonun iki perdesi. Önce, siyasi koruma altındayken rekabet diye bir dert yok, garantili ihalelerle şişirilmiş yapay bir başarı var. Ama bu başarı sahte. Neden mi? Çünkü bu firmalar gerçek piyasada nasıl savaşılır, nasıl yenilik yapılır bunu hiç öğrenmemişler. Ve sonra koruma kalkanı kalktığı an pazarın o acımasız gerçeğiyle yüzleşiyorlar. Ve sonuç? Ani ve tam bir çöküş. Tabii bu çöküş bir domino etkisi yaratıyor. Gücünü kaybeden siyasetçiler ve bürokratlar bir anda yapayalnız kalıyor. Onlara yaslanan o şirketler ise hani o devasa binalar gibiydi ya, işte onlar birer birer yıkılıyor. Geriye de sadece iflaslar ve konkordato ilanları kalıyor.
Ve bu anlattıklarımız inanın geçmişte kalmış bir hikaye değil. Yazar bu çöküşün Tekirdağ'da tam da şu anda yaşandığını söylüyor. Bir zamanların o batmaz denilen dev firmasının bugün iflas koruması istediği konuşuluyor. Bu döngünün ne kadar gerçek ve ne kadar acımasız olduğunun en net kanıtı olsa gerek. Peki tüm bu enkazdan çıkarılacak bir ders var mı? Son bölümde gelin yazarın bu çöküş döngüsünden kurtulmak için sunduğu tavsiyelere bir kulak verelim. Yazarın tespiti o kadar net ki, günlerini kurtarırken kendi yarınlarını zora soktuklarını fark ettiklerinde geç oluyor. İşte bu yolsuzluğun en temel yanılgısıdır. Bugün kazanılan o haksız avantaj var ya, aslında yarının iflasının tohumunu ekiyor. Peki doğru yol ne? Yazarın cevabı aslında çok basit ama bir o kadar da güçlü. Siyasi patronlara değil, gerçek değerlere güvenin. Gücünüzü birilerinin telefonundan değil, kendi ürününüzden, markanızın gücünden ve en önemlisi dürüstlüğünüzden alın. Çünkü gerçek temel işte budur. Ve yazar son noktayı felsefi bir ilkeyle koyuyor. Rızk Allah'tan geliyorken kula boyun bükmeyin. Bu sadece bir iş tavsiyesi değil, bir hayat duruşu aslında. Başkalarının lütfuna değil, kendi ilkelerinize ve gücünüze dayanmanın manifestosu gibi. Ve sonuç olarak tüm bu hikaye bizi tek ve temel bir soruya getiriyor. Bugünün o sahte güvencesi yarının kaçınılmaz çöküşüne gerçekten değer mi? Cevap herkesin kendi vicdanında saklı.
Gördüğünüz gibi videoyu birlikte izledik. Sizin kanaatleriniz nasıl oluştu bilmem ama ben gülümseyerek, tebessüm ederek izlemiştim. Hoşuma da gitti. Yapay zekanın neyi nasıl dönüştürdüğünü, izleyicinin fark etmesini, kendi kararlarını kendisinin vermesi gerektiğini düşünerek videoyu yayınlamaya, üzerine konuşmaya karar verdim. İsterseniz şimdi videoya konu olan yazıyı Google'dan birlikte bulalım, internet siteme gidelim ve orada bizi neyin beklediğini, yazının aslında ne olduğunu birlikte okumaya çalışalım. Hazır mısınız? Evet, Google'a geldik. Burada sorgu sonuçlarını gösteriyor. İlk sırada geliyor. Bu güzel bir şey, gurur verici bir şey. Demek ki selahattin uzun nokta com takip ediliyor. Tıkladık. İnternet sitemize girdik. Şöyle bir bakalım. Ben de karşımdaki büyük ekrandan burada köşe yazılarımız, şiirlerimiz, sözlerimiz, evvelki çalışmalarımız var. Memuriyet döneminde, daha öncesinde, oralarda bir yerlerde ve iki bin yirmi ikide resmen gazeteciliğe başladıktan sonra da yazdığımız yazılar var. Artık bizim işimiz yorum, analiz, kapsamımız, e, internet, haber, yayıncılık, basın kanunundaki teknik karşılığı. Bakın buradaki yazılarda biraz da tanıtımını da yapmış olalım. Tekirdağ'da konkordato dönemi son yazdığımız eğitim okulu öncesiyle başlar. Bir anaokulunun, Tekirdağ Süleymanpaşa'da kurulan bir anaokulunun başarılı çalışmalarını, e, kalbimden geçenlerle yazmaya çalıştım. Vatandaşlık puanı, bunda bir video yapmayı düşünüyorum. Vatanı savunmak simit ve çaya kaldı. Evet, videoya konu yazımız en başta Tekirdağ'da konkordato dönemi. Açalım. Yavaş yavaş inelim ve yazıyı okumaya birlikte çalışalım. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında henüz on yedi yaşındayken memuriyete başladım.
Üniversiteyi çalışırken okudum. Kamu sağlığını tehdit eden, devleti zarara sokan iş ve işlemlerde mevzuata aykırı uygulamalara karşı durduğum için memuriyetimin yirmi üç yılı iç ve dış sürgünlerle geçti. Bu süreçler zarfında valiliklere, teftiş kurullarına, yerel siyasetçilerden bölge siyasetçilerine, koalisyon partilerinin genel merkezlerine kadar gidilmedik yer, çalınmadık kapı bırakılmadı. Hatta dönemin Tarım Bakanı, ki ben o zamanlar Tarım Bakanlığı'ndaydım memuriyetimde, kendi bürokrasisine söz geçiremedi. Ve ben otuz dört yıllık memuriyet hayatımda bu devleti sevmenin neredeyse suç sayıldığını iliklerime kadar hissettim. Neden mi anlatıyorum bunları? Siyaset ve bürokrasinin nasıl el ele tutuştuklarını yıllar ilerledikçe öğrenmeye başladım. Bu arada tabii sürgünler, e, tamamen hukuk dışı yapılan işlemler, bunların mahkeme kararlarıyla dönme çalışmaları, Danıştay süreçleri, idari mahkeme süreçleri, siyasetçiden istenen yardımlar, iş adamlarından, hatırlı kişilerden istenen yardımlar var. Ama neticeye bir türlü gidemiyorsunuz. Siyaset bürokrasinin bileğini bükemiyor. Hukuk her şeye geç kalıyor ki şükrediyorum ki bugünkü hukuk değil, o günkü hukukla ben mücadele etmişim. Bugün olsaydı sanıyorum hiç şansım yoktu. Devam edelim. Neden mi anlatıyorum bunları? Siyaset ve bürokrasinin nasıl el ele tutuştuklarını yıllar ilerledikçe öğrenmeye başladım. Meğer bir bakan gelir Tekirdağ'a, yanında kayıt dışı bir sürü insan, dönemin kurum müdürleri ya döner sermayeden öder ya da bir firmaya ödettirilir. Bir organizasyon yapılır şehirde, bir bakmışsınız bir başka kurum müdürü bir yolunu bulur, aynı şekilde ödeme yapar. Bir duyarsınız sizin sürgününüzü teklif eden Personel Genel Müdürlüğü yetkilisi milletvekili aday adayı olmuş. Masrafları Tekirdağ'dan karşılanmış. Yurt dışında bir Türk okuluna bizim müdürlükten kaynak aktarılmış. Yani inanın bildiğimiz, duyduğumuz, gerçekliğinden emin olduğumuz birçok şey var. Hatta şahit olduğumuz ama yanında ispatlayamayacağımız belki ama kamuoyunun çalkalandığı neler var neler. Dolayısıyla da bu sadece satır arası bir yorum. Devam edelim. İçine girdikçe yerelde ve ulusalda üst düzey bürokrasi ve siyasetçilerin firmalar ile, yani özel sektör ile işbirliği yaparak devletin tüm imkanlarını kullandıklarını öğrenirsiniz. Maalesef Türkiye'mizde sistem böyle çalışır. Peki iktidarları geçtiğinde bu bürokratlara, siyasetçilere, onlarla işbirliği yapan ya da yapmak zorunda bırakılan firmalara ne oldu dersiniz? Bürokratların çoğu emekli oldukları kurumlara, siyasetçilerin çoğu parti binalarına giremez oldular. Bir il müdürünün şu hesabı öde deyip kurum işlerinin imtiyaz sağladığı, iktidara mensup siyasetçilerin seçim ya da misafir masraflarını karşıladığı için kendilerine devlet kurumlarından toplu alımlar sağlandığı, yıllarca ürettikleri ürünleri bu tür siyasetçi ve bürokrat ilişkileri sebebiyle devlete ya da işaret edilen diğer alıcılara satan, pazar ve alıcı kaygısı olmayan firmalara ne oldu sizce? Tabii biz burada gelen misafirlerin, hatırlı misafirlerin, kayıt dışı insanların masraflarını ya da ne bileyim başka bir noktadaki siyasetin veya üst bürokrasinin e, ihtiyaçlarının aşağıdan, taşradan, e, firmalardan ya da diğer kurumlardan e, yasaya aykırı şekilde sağlandığını tüm Türkiye tahmin ediyor. Ama ben bu kadarını söyleyeyim, siz çok daha fazlasını anlayın. İnanın Türkiye'de bu bahsettiğimiz basit yapı anormal derecede korkunç şartlarda hep vardı ve her geçen gün daha acımasızca olmaya devam ediyor. Maalesef siyaset ve hatta vatandaş buna teslim oldu. Bunu ayrıca konuşacağız. Devam edelim. Pazar ve alıcı kaygısı olmayan firmalara ne oldu sizce? Maalesef en iyi ihtimallerde bile ürününe, kalitesine güvenilir firmaların birçoğu bu tür ilişkiler ağında bulundukları süreçler sonunda artık aynı görevde bulunmayan siyasetçiler ve bürokratlardan sonra ya iflas ettiler ya da çok ama çok zor süreçler yaşamak zorunda kaldılar. Sadece Tekirdağ'da değil, Türkiye'nin her yanı bu tür gerçek hikayelerle dolu. Şimdilerde bu tür süreçlerde yıpranan, yıpratılan firmaları Tekirdağ'da da duymaya başladık. Maalesef Türkiye'nin her yerinde duyuyoruz. Tekirdağ'da da örneklerini duymaya başladık. Kamuoyunun yakından tanıdığı firmalar söz konusu olunca e, fark edilmeye başlandı. Aslında yüzlerce, binlerce Türkiye çapında bu duruma gelmiş, bu sebeplerle bu duruma gelmiş bir sürü organizasyon, bir sürü firma var. Evet, devam edelim. Türkiye'nin her yanı bu tür gerçek hikayelerle dolu. Şimdilerde bu tür süreçlerde yıpranan, yıpratılan firmaları Tekirdağ'da da duymaya başladık. Hatta Tekirdağ'da bugünlerde hiç olmaz, batması, iflası mümkün değil dediğiniz bir firma için konkordato ilan ettiği iddiası kulaktan kulağa yayılıyor. Yani dememiz o ki firmalar, siyasetçiler, bürokratlar günlerini kurtarmak için el ele tutuşurken kendi yarınlarını zora soktuklarını fark ettiklerinde geç oluyor. Siz siz olun, ürününüze, markanıza, tarafsızlığınıza, dürüstlüğünüze güvenin. Rızk Allah'tan geliyorken kula boyun bükenlerden olmayın. Bizden söylemesi. Bu yazıyı yazmışız ve izlediğiniz video bu yazıyı oradan aldı, aldığı içeriği kendince özetledi ve bir tanıtım videosu ya da bir kısa aktarım videosu gibi bizlere sundu. Biz de sizlere sunduk. Düşünün bakalım. Tekrar isterseniz izleyin. Video benim yazıda anlatmaya çalıştığım şeyleri anlatmış mı yoksa daha farklı mesajlar mı vermiş? Takdir sizin.